Arkadaşlar, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber önümde hangi karakter var bakın. Sprout. Aha da bugün hileli Brawl Stars oynuyoruz. Sprout falan size göstereceğim. Hemen dostluk maçında bir şey girelim. Kayıt ediyor değil mi? Aynen. Şimdi hemen bir dostluk maçı girelim. Arkadaşlar çok iyi yıldız güçlerini de göstereceğim birazdan. Efsane bir karakter var ya. Bakın şimdi. Ben buradayım ya, menzilim yetmiyor. Sekerek gidebiliyor. De yıldız güçlerinden bir tanesi de eğer mermileriniz düşmana isabet etmezse daha büyük patlıyor ve şey oluyor. Vurma imkanı. Ultisi mesela bak onun önünü engelledim. O bana mesela gelemeyecek şimdi. Ama öldük. O bak ultisi savaş topunda efsane iş yarıyor. Adamlar sıkışıyor kalenin önünde. Onlar kalenin önünde sıkışınca ultim atıyorum. Ultim zarar vermiyor üstlerinde. Ama onları kendi kalesine gol attırabiliyorum şeyde. Ultisiyle. Ultisi bayağı iyi yani. İlk yıldız bitki işgali, düşmanlara temas etmeyen tohum bombaları daha fazla etrafa böyle daha büyük bir patlama çapıyla patlar. Öbüründe Sprout kalkanı etkinleştirir ve çalılarda olduğu sürece tüm saldırılara karşı kısmen korur. Ama arkadaşlar bu karaktere 2 nerf falan gelir. 1 veya 2 nerf gelir. Çünkü yani o kalkanı o kadar güçlü ki gazda 1000 vuruyor ya gaz bize. 500 vuruyor gaz bize. O kadar güçlü. Aksesuar da şöyle bir şey. Eğer canınız çok azalırsa bir çalıya girin. Çalıda aksesuar basarsanız o aksesuar Sprout o çalı yiyor ve 3000 sağlık puanı kazanıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi yeni kostümleri de göstereceğim. Jessie'ninkini mesela. Jessie'nin yeni şeyi geldi biliyorsunuz. Ha, Tanuki Jessie. Sonra Jessie'nin tareti düşmanın diğer sıçrayan enerji görünümü. Ha, bu olsun aynen. Bunun şeyi neydi? Jessie taretin bir şok dalgası atar. Bu da tamam. Şimdi Jessie ile bir maça girelim. Çok güzel arkadaşlar. Bütün kostümler falan. Hepsini çok güzel. Bak bugün bug'ları da göstereceğim size. Bak. Bak. İşte ya. Bakın. Atışları şöyle. Özel ses efektleri var. Şimdi ben biraz sesini açacağım. O yüzden özür dilerim. Açtım.
Öyle sesleri var işte arkadaşlar. Gösteremedim de. Sesini artık duydunuz. Taretini dolduracağım. Tareti farklı. Taretinin de atışları farklı. Bu herhalde bir 150 veya 150 taş falan olur. Yani 80 taş, 30 taş diye beklemeyin. Bayağı güzel. Taş. Ama bakmayın. Şey, Beni Brawl Stars'ın Neyse işte geçelim bunu. Şimdi size şeyi göstereceğim. Horus Bo'yu. Horus Bo geldi oyuna. Gelecek tabii. Daha gelmedi. Nerede bu? Bo'la bir maç yapmıştım. Heh, buradaymış. Arkadaşlar arkadan biraz ses gelebilir.
We must fight for peace.
Şöyle Horus Bo gördüğünüz gibi.
We fight peace.
Çok güzel, kaydedişi de çok güzel. Şöyle kalsın. Hemen girelim. Aksesuar da çok güzel. Yani bayağı iyi olmuş. Bak elektrik atıyor. Tabii ben videoyu çekmeden önce inceledim. Elektrik atıyor gördüğünüz gibi. Elektrik galiba. Aynen elektrik atıyor. Ultisinde de altından şey atıyor. Altın şey. Kaybetme anı da çok güzel. Kazanma anı da çok güzel. Valla. Hatta ben bir öleyim, kaybetme anını bir görün siz. Bakın çok güzel. Güzel değil mi? Piramit onu içine çekiyor. Bence çok güzel. Sonra öbür skin ne vardı? Jessie. Tamam. Ne? Ne? Gözden geçireyim de. Şey göstermeme gerek var mı? Hadi maskotlarını da göstereyim. Ufak göstereceğim. Tamam. Tamam. Ufak bir gösterelim. Hani hiç oynamayanlar olur maskot Darryl'la. Bir oynayalım. Normal maça giriliyor arkadaşlar. Ama biraz bayağı beklememiz gerekiyor. Ben o yüzden çok bekletmemek için videoyu biraz az vaktim var o çekmek için video. O yüzden sonra arkadan müzik sesleri gelebilir. Çaktırmayın. Şöyle yuvarlanırsın. Ben şu yani yanlışlıkla ultimi kullandım. Neyse. Gel bakalım. Sana bir şey atacağım. Aksı. Aksı mı? Aksesuar. Geber geber.
Neyse, gaza gelip ölelim, bu kadardı. Ultisini zaten gördünüz. Şimdi size biraz Sprout'un Sprout'la biraz şey oynayalım. Savaş topu. Hatta diğer bütün oyunları oynayacağım. Arka bak. Harita. Adamları kalenin içine sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra onlara şap şup şupur vuruyoruz. Şapur şupur vuruyoruz işte ya. Bakın aksesuarı da çalı yemi anlattığım gibi videonun öbür kısımlarında anlattım. Adamları şimdi kalenin içine bak. Adamlar şimdi açacak. Gol atamayacaksınız ama sıkışıyorlar. Yani orada ulti de olursunuz. Tam öldürürsünüz adamları. Atamadım, öldüm. Neyse. Bu arada kendi kalenizi korumak için de harika bir defans. Eğer buraya atarsanız ultinizi kendi kalenizin önü kapanıyor ve sürekli atamıyorlar. Topları engelliyor ultisi. Topları engelliyor. Bayağı güzel bir. Şimdi ben bir çalı yiyeyim şuradan. Bakın çalı yiyorum. 3000 canım doldu çalıyı yiyince böyle. Çok güzel bir karakter. Bu arada şu an efsanevi mi gizemli bilmiyorum. Burada gizemli gösteriyor ama efsanevi de olabilir. Dur şunları bir kaleye hapsedeceğim. Hoppala. Ne oldu ley? Geber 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 geber. Geçelim. Aha. Lakin. Ana girmedi. Neyse atar bu bizim bot. Tam attı. Çok güzel bir karakter. Ben çok beğeniyorum. Ama burası çok biraz sıkıcı oluyor. Bakın şimdi. Şerefsizlik yapayım diyecektim ama. Ya da yapayım. Şu topu şöyle. Neyse yapamadım. Mal mal kullandım işte. Neyse ben direkt bir gidip gol atayım. Atabilirsem attım. Hemen çıkış diyelim. Şu bir de Koç Mike vardı gerçi değil mi? Koç Mike'ı da göstereyim. Göstermeden olmaz. Neredeydi şey? Mike. Heh. Ben Noel Baba ya da şey alayım. Robo Mike. Gerçi şey kostüm deniyor lan. Neyin kafası?
Hangi böyle? Aa, yanlışlıkla şeye girmişim. Savaş topu hemen hesaplaşma deniyor. Video uzun oldu. Ben tahmin ettiğimden daha uzun oldu. Biraz. Olduk yani yok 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 yok. Ada işgali. Oha, ada işgali geldi mi lan? Keşke maskot Daryl'ı burada deneseydim. Düt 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 top atıyor böyle işte. Hatta bir boşa vurayım şöyle. Gördünüz işte. Kutuyu da alayım. Ben biraz çok fazla çok aynı renk olduğu için ben biraz alışamıyorum. Çok her şeye çok aynı olduğu için. Ya siz anladınız ya. Anlamıyorum. Böyle top atıyor. Of, aksesuarla aldım adamı. Toplar sanki biraz daha mı yerinde duruyor anlamadım ki. Lan cin. Ya ben vurmuştum. Ölmüş ama. Ulti dolduracağım. Ultimi atacağım da. Hayır, botlar da ne çabuk ölüyor ya. Öldürme, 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 öldürme. Ben bunun ultisini doldurup geliyorum arkadaşlar. Video sandığımdan uzun oldu. Ben şunun ultisini doldurup geliyorum. Evet. Başladı mı? Bir dakika. Ha, başlamış. Evet, ultimi sonunda doldurabildim. Şimdi atacağım. Şu hatta kutuya atayım. Siz de görmüş olun rahat rahat. Da şuraya atacağım. Attım, böyle bir şey işte arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Abi burada bir sıkıntı var. Koç Mike şu an kırmızı. Topları kırmızı. Niye mavi atıyor? Bu arada kaybetme şeklinde gördünüz. Yani video genel olarak bu şekildeydi. Başka hangi şeyler gelmişti? Skinler. Gerçi. Neden hep gerçi diyorum? Gerçi. Gerçi değil. Ben bu yeni gelen kostümü arayıp bir geliyorum ya. Arkadaşlar buldum. Siyah tavşan Penny vardı göstermediğim. Yani siyah tavşan Penny ne zaman gelmişti hatırlamıyorum. Jack'in geldiği zaman geldi. Buradan hemen burada kalsın. Gösterelim siyah tavşan hiç görmeyen. Jack'i geldiğinde gelmişti hatırladığım kadarıyla. Yani çok da yeni skin diyebiliriz. Böyle vuruşları havuçlu bir şeyler atıyor. Neden siyah değil bilmiyorum.
10.000 yıldız puanına satılıyor. Zaten herkes biliyordur. <gasps> Ölmeyin. Git. Oha, Piper ne yaptın lan? Piper yargı dağıttı. Ultimi doldursam sevineceğim. Vallahi. Doldursam. Arkadaşlar, bu arada şey gelmez. Roblox bayağıdır atmıyorum. Ben şu ultisini doldurup yine geleceğim. Roblox bayağıdır atmıyorum. Atabilirim. Ben bunun tekrar ultisini doldurayım. Siz görmek istiyorsunuz. Ya da doldurmayayım ya. Gerek yok. Ben o zaman başka var mı diye bakıp geliyorum. Arkadaşlar, denemede yaptınız mı bilmiyorum ama bir de PSG şeyi gösterip kapatmak istiyorum videoyu. Hemen girelim. Fazla bekletmem. PSG şeyi çok merak ediyorum. İlk defa <laughs> oynayacağım. PSG şeyiyle. Yani ses efektlerinde bir şey yok. Bu arada benim sesim duyulmuyor ya. İnşallah duyuluyordur ya videoda. Hop şöyle gebertiyorum. Bu kadar. Genel olarak bu şekildeydi video. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olun. Evde kalın. Evde kalın yani. Koronavirüsü var dışarıda. Yakında hayat hileleri videosu da gelebilir. Bu videoya tam 2 like istiyorum. 2 like gelirse Roblox çekeceğim. 3 like gelirse hayat hilelerini çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi kolonyalı günler.